Selamun aleyküm. Şimdi biliyorsunuz bundan bir yaklaşık olarak 10 sene önce veya da 11-12 sene önce bazı dünyada olabilecek şeylerden bahsetmiştik arkadaşlar. İşte bu küresel gücün yapmak istedikleri dünyayı şekillendirmek için almış oldukları bazı işte ülkelerin üzerinden ülkeleri karıştırarak veya da işte Elon Musk gibi uzaya bu 5G teknolojisiyle dünyayı karıştırmak için biz 10 sene önce ne demiştik? Türkiye, yani Osmanlı'nın bu toprakları, Osmanlı'dan kalan bu topraklar Allah'ın dininin kalesiydi. Son kale buydu arkadaşlar. Ve bunu yıkılmayacağını, İslamiyet'in yükseleceğini 10 sene önce bunları anlattık. Bunları anlattığımız için de şu anda mesela işte en son Ayasofya Camii'nin açılması İstanbul ikinci defa diyor fethedilecek. Yani bunun bir nişanıdır. İstanbul'un ikinci defa fethedilmesi. Tabii şimdi ehli tahkik alimler, ulemalar bazı kıyamet alametlerinin gerisinden geliyorlar arkadaşlar. Şimdi bakın. Cenab-ı Allah Subhane ve Teala Mehdisini, Mesih'ini işte kainatta Peygamber Efendimizin hadisleriyle anlatmak istediği, hadisleriyle yani haber verdiği çoğu vaka dünya üzerinde gerçekleşmeye başlamıştır. Bakın burada küçük bir risale okuyacağım size inşallah. Bediüzzaman Said Nursi'nin gazetelere bir mektubu. Şimdi Bediüzzaman Hazretlerine o zamanki gazeteler iftira atıyorlar demek ki. Bediüzzaman Hazretleri de diyor ki ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi.
Bize ait meseleleri yazan gazetelere hitaben yazdığım bu yazıyı neşir etseler bu günlerde olan aleyhimdeki istinadı helal edeceğim. Osmanlıcadan okuyorum, yanlış okuyorsam düzeltin. Şiddetli hastalığıma binaen bu kısacık mektubumu o gazeteler neşir etseler ki bizi düşünen kardeşlerim kederlenmesin. Evet. Evvelen bugünlerde olan meseleler için merak etmeyiniz. Hakkımızda tecelli eden enaniyet ve rahmet-i ilahiye ile bu büyük bir hayırdır. Hem hastalık olduğundan konuşmaya ve görüşmeye de tahammül edemiyorum. Yani Bediüzzaman Hazretlerini arkadaşlar bakın şimdi. Diyorum ya, şimdi Bediüzzaman Hazretleri o kadar çileler çekmiş ki yani Cenab-ı Allah ona Risale-i Nur'ları nasip ederken, yazdırırken arkadaşlar, yani bu mübarek Risale-i Nur'ları yazdırırken iman, yani dünyanın ve İslamiyet'in yücelmesi için, yükselmesi için bakın Risale-i Nur'ların çok etkisi vardır. Manevi yönde. Yani bu manevi yön nasıl bir şey biliyor musunuz? Yani bunları okudukça bunları Cenab-ı Allah'ın burada kendini tanıttırmasıyla, onu tefekkür etmekle ne oluyor? Cenab-ı Allah bu toprakları da koruyor. İşte daha şundan 5-6 sene önceye kadar Ayasofya Camii açılsa gibi bir şey ortaya çıksa hemen münafıklar, küresel gücün adamları her türlü pislik fırıldak çevirirlerdi. Ama Türkiye nereden nereye geldi arkadaşlar? Bakın 10 sene içinde. Yani biz bunu Deccal'la çok müzakeresini yaptık ama Deccal'da bir beyin olmadığı için hala bunları idrak edemiyor. Deccal şimdi de şeye takmış mesela. Bu Ertan Özyiğit'i biliyorsunuz. Ben açıklamıştım ne ayak olduğunu. Bir tane de var ya Ertan Özyiğit gibi birisi, yani Ertan Özyiğit gibi birisi demeyeyim de Abdullah Çiftçi miydi o adamın ismi? Heh. Şimdi bu mesela bu adam mesela bu da anlatıyor Ertan Özyiğit gibi. Ama Abdullah Çiftçi'nin ne şekilde anlatıp yani şimdi Ertan şeytani, şeytanlara yani küresel gücün en büyük başındaki kim? Şeytan.
O işte etrafındaki o Illuminati, piramit yani en büyük yani akıl hocaları vesvese veren, yani vesvese yönüyle fikir veren, mesela bu koronavirüsünün fikrini kim vermiştir? Şeytan vermiştir. Bunlar 20 seneden beri, 30 seneden beri zaten laboratuvarlarda ne yapıyorlar? Virüsleri mutasyon geçirttirip insanlığın çok büyük bir bölümünü yok etmeye çalışıyorlar. Yani ben 10 sene, 15 sene önce bile biz Deccal'la bunun muhabbetini yapıyorduk. Hatta o evrim teorisini savunduğu için Deccal hatta bu mikropların mutasyon geçirmesini örnek veriyordu. Beyinsiz. Gözle görünmeyen şeylerin mutasyonundan insanların hayvandan geldiğini savunan bir salak. Salak yani, bir salağın teki. Evet. Şimdi Risale-i Nur'un dahil ve haricindeki fevkalade intişar ve geniş fütuhatı ile düşmanlar da dost olmuşlar. He. Şimdi Risale-i Nur'un öyle bir fütuhatı var ki arkadaşlar. Nasıl size anlatayım? Yani içindeki Cenab-ı Allah kendini öyle tanıttırıyor ki artık kafalarda şüphe kalmıyor. Anladınız mı? Yani çok ateistler de bunu okusa çok yani nasıl size söyleyeyim? Artık yani dinsiz mi, münafık mı diyeyim yani. O tip insanlar da bunu okuyor ama fayda alamazlar. Çünkü o adamlar şeytan onların kafasında öyle bir artık vesvese veriyor ki onlara. Risale-i Nur zaten Cenab-ı Allah ne diyor? Kul ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun. Değil mi? Yani sizin dininiz size, bizim dinimiz bize. Demek istediğim yani bunlar sonsuza kadar da yaşasalar iman etmezler. Öyle bir insan bunlar. Herkesin konuşmak istemesine mukabil enayet ilahi ile sesim de kısılmış ki daha Risale-i Nur'u bana ihtiyaç bırakmadığından görüşüp konuşamıyorum. Şimdi Bediüzzaman Hazretleri'ni dedim ya, o kadar çok zehirlemişler ki yani çektikleri muazzam bir şey ya Bediüzzaman'ın, Allah ondan razı olsun. Kıddüsü sırrahu Bediüzzaman Hazretlerini arkadaşlar zehirliyorlar, aç bırakıyorlar, buz donsun diye camları kırıyorlar o Afyon'un soğuklarında. Yani başına gelebilecek her şey geliyor. 82 yaşında artık konuşamıyor artık. Takatı kalmamış. İnsanlarla görüşemiyor hep çünkü prangalarla, ondan sonracıma işte koğuşta tek başına, hücrede tek başına, yanında en fazla 3 tane 4 tane işte hizmetçisi, bazen yok. Yani o kadar yani hayatının ömrünün %3'te biri, ömrünün 3'te biri arkadaşlar Şeyle geçiyor. Sıkıntılarla geçiyor. Artık o kadar takatsiz kalıyor ki konuşamıyor, edemiyor. Onu anlatıyor burada. Beni 6 vilayette davet etmeleri üzerine giderken önümüzden gelen ve Risale-i Nur'un ve mesleğimin hakikatini anlayan dost memurlar Emirdağ'ında istirahat etmemi ve şimdilik Emirdağ'ında kalmamı hükümetin rica ettiğini bildirdiler. Evet. Zaten görüşmeye ve konuşmaya tahammül edemediğimden hakkındaki bu dostane teklif ve vaziyet bu enaniyeti oldu ki benim davet eden çok vilayetlerdeki hakiki kardeşlerimin hatırları kırılmasın. Hem bazı vilayetlerde gidip diğer vilayetlere gidemediğimden ileri gelen vaziyetimle yüz binlerle hakiki fedakar talebeleri gücenmesinler. Evet. Bediüzzaman Hazretleri dediğim gibi gidemediği için yani artık takatı kalmamış, yaşlanmış. O kadar çileler çekmiş. Tabi o vücuda giren zehirler, çekilen o ızdıraplar ne oluyor? Bediüzzaman Hazretlerinin son zamanlarında ve bir de manevi olarak Bediüzzaman Hazretleri onu değişik bir şeyde inşallah şey yapacağız arkadaşlar. İşleyeceğiz. Bazı güzel şeyler var. Onu bu değişik şeylerde işleyeceğiz. Ya demek istediğim şimdi arkadaşlar bakın. Hiçbir sıkıntı olmadan inşallah İslamiyet yükselecek. İlahi bir güç Türkiye'yi ve İslamiyet'i yüceltecek. Şimdi mesela bu son Ermenistan'da da işte Azerbaycan'a bomba atmışlar. Bunu yapan Ermenistan değil. Şimdi Suriye'de ve Libya'da bizim tarafımızdan ezilen Rusya, Putin rahat durmuyor. Yani arka taraftan iş çıkarmaya çalışıyor. Ne yaptı? Ermenistan'a dedi sen dedi orada biraz olay çıkar dedi. Bu Türkiye'nin biraz dedi orada dedi kafası dedi Karışsın. Ne demiştik? Allah çok güzel bir ayetiyle ne demişti? Kurban olduğumu Cenab-ı Rabbil Alemin. Siz onlarla savaşın ki sizin elinizden intikam alayım. Bakın bu ahir zamanda arkadaşlar. Yani ahir zamanın da ahirindeyiz. Şimdi Türkiye kuzeyde, güneyde, batıda, doğuda, içinde, dışında, arkasında, önünde. Yani ordu nereyle savaşırsa savaşsın sırtı yere gelmez. Anladınız mı? Allah diyor ki sizin elinizden intikam alacağım. Yani İslamiyet'in yücelmesi için Cenab-ı Allah Anadolu'daki insanlarla beraber, Anadolu'daki insanları kullanarak Cenab-ı Allah ne yapacak? İslamiyet'i yayacak. Bu 5.5G olayını da Allah hayırlara yazsın. İşte dünyanın üzerinde en alçak yörüngeye bilmem kaç tane uydu atacaklar. Uydularla işte 5G sistemiyle adamlar en kötü seni aracını bile kontrol edebilecekler. O şimdi çünkü 2020'den sonra çıkan bütün araçlarda biliyorsunuz otomatik olarak seni uzaktan arabayı stop ettirebilir, takla attırabilir. Sadece küçücük bir örnek bu arkadaşlar. 5G teknolojisi. Yani 4.5G teknolojisi neyimize yetmiyor? Yani 5.5G teknolojisini kullanabiliyorsan veya Elon Musk'ın uydularını aşağıdan, değil mi? Madem sen uzaya uydu gönderemiyorsun. O zaman öyle bir teknoloji kuracaksın ki Elon Musk'ın uydusunu aşağıdan bir elektrot göndereceksin veya bir atom altı parçacığı, değil mi? Artık onu fizik okuyanlar veya da işte bu bizim ne o bir tane var ya şey yapıyorlar ya bir sürü, aklıma gelmedi şimdi. Orada bunu araştırsınlar. Elon Musk'ın uydusuna oradan bir şey göndersinler, tık iptal olsun. Anladınız mı? Yani işte her şeyin bir çaresi var. İnşallah olacak. Diyorum ya 10 sene 15 seneden belli zaten biz diyoruz ki Türkiye Cumhuriyeti İslam-ı Aliye, İslam yükselecek inşallah. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Selamun aleyküm. Allah'a emanet olun inşallah.